Merhabalar, ben operatör doktor Melek Didem Aydemir. Bu hafta yine yepyeni güncel bir bilgiyle karşınızdayız. Sıvı yüz germe uygulaması nedir, kimlere ve nasıl uyguluyoruz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Yaşla birlikte cildimizdeki kolajen ve elastin üretimi azalır ve buna bağlı olarak da cildimizdeki yağ petlerinde kayıp ve yer değiştirme zamanla meydana gelmektedir. Ve sonuç olarak sarkma dediğimiz bir ifade yüzümüzde oluşur. Genellikle bu şikayetler otuz yaştan itibaren birçok kişide mevcut olmaktadır, meydana gelmektedir. Ve buna karşı bir çözüm olarak kişiler ne yapabiliriz, ne yaptırabiliriz şeklinde çeşitli endişelere kapılmaktadırlar. Ve sıvı yüz germe uygulaması da bu çözümlerden bir tanesini oluşturmaktadır. Peki sıvı yüz germe uygulamasında biz ne yapıyoruz? Aslında sıvı yüz germe uygulaması hyaluronik asit, çapraz bağlı hyaluronik asitle polilaktik asit dediğimiz kolajen ve elastin stimülasyonunu sağlayan maddelerin bir e, kokteyl haline getirilmiş uygulaması şeklinde cilt altına enjeksiyonu yöntemine dayanmaktadır. Bu uygulama sayesinde cildimizde oluşan cilt altı dokudaki erimelerin sonrasındaki boşlukları hyaluronik asitle sayesinde doldururken aynı zamanda da polilaktik asit dediğimiz maddenin sayesinde de kolajen ve elastin sentezlenmesini tekrar vücudumuza, cilt altına tekrar geri kazandırmış oluyoruz. Ve bu bize ne kazandırıyor? Uzun süreli etkisi olan sürdürülebilir bir gençlik efekti kazanmamıza yardımcı oluyor. Uygulamayı yine iğneler ya da kanül yardımıyla derin doku cilt altına olmak üzere çalışıyoruz. Sonuç olarak kişide daha sıkı, daha canlı, daha lifting olmuş bir cilt hakim oluyor. Uzun vadeli de düşünürsek kolajen ve elastin sentezlenmesi sayesinde de kişinin iyilik hali, cildindeki iyilik hali uzun süre devam etmiş oluyor. Peki uygulama sonrası dikkat etmemiz gerekenler neler? Uygulama sonrası sekiz saat uygulama bölgesine su değdirmememiz yine her zaman olduğu gibi çok önemli. Uygulamadan sonra yatıştırıcı kremler kullanacağız. kırk sekiz saat çok sıcak duş almaktan, sportif aktiviteler yapmaktan sakınacağız. Bir parça iki gün kendimizi dinlenmeye çekeceğiz. Sonrasında güneş koruyucumuzu mutlaka kullanmak koşuluyla günlük yaşantımıza dönebiliriz. Uygulamanın etkisi on iki on sekiz ay arasında sürer. Kolajen ve elastin sentezlenmesi sayesinde ise bu durumun etkinliği iki yıla kadar devam eder. Yani aslında sıvı yüz germe uygulaması sürdürülebilir güzelliğin bir nevi anahtarı sayılabilir diyebiliriz.